Vardır. Bu haklar bireylerin yaşam hakkı, düşünce özgürlüğü, ifade özgürlüğü, eğitim hakkı, adil yargılanma hakkı gibi temel unsurları içermektedir. Biz hekimler daima yaşamı savunduk, yaşama yönelik ihlallere karşı çıktık. Bu nedenle yargılandık, mücadele ettik. Bir sürü sorunlarla karşı karşıya kaldık. Bilindiği gibi sağlık sadece hastalık veya sakatlığın olmaması durumu değil, bedence, ruhça ve sosyal yönden tam iyilik halidir. İnsan hakları alanındaki hak ihlalleri doğrudan sağlığa bir tehdittir ve ülkemizde bu bol miktarda vardır. Konu sadece sağlık da değildir. Sağlığın yanı sıra ülkemiz için bilim, bilim özgürlüğü, üniversitelerin bilim yapma özgürlüğüdür. Konu yani demokrasi sorunudur. Demokrasi konusudur. Ülkemizin ve tüm insanlarımızın sağlıklı ve özgür yaşama konusudur. Ve burada yaşadığımız şu anki toplanmamızın ana nedeni yaklaşık altı buçuk yıl önce düşünce özgürlüğünü açıklayan öğretim üyelerinin cezalandırmasıdır. Yani bir anlamda düşünce özgürlüğüne ilişkin açıklama buradaki sekiz insanın atılmasına sebep olmuştur ki bu doğrudan doğruya bir insan hakları ihlalidir. Bu konuda açılan davaların hepsi beraatle sonuçlanmıştır. Anayasa Mahkemesi düşünce özgürlüğünü pekiştirmiştir. Komisyon bir anlamda yanlı davranarak düşünce özgürlüğünü yok saymıştır. Yani ülkedeki demokrasinin durumunu göstermektedir. Ve şu anda idare mahkemeleri bu durumu bu, bu duruma yönelik açılan davalarda dönüş kararı vermiştir. Yani bu şu demektir. yirmi iki Kasım bin dokuz yüz iki bin on yedi iki bin on altı sonrası yaklaşık altı yıl geçen süre sonrası ancak görebildi. Bu insanlar bir anlamda altmış yıl üniversite ayrı bırakıldı. Ki belirli bir yaşta olanlar çok dert değil diye düşünebilir ama genç insanlar harcandı. Bu üniversitenin geleceğine bir darbedir. Şu anda gerçekten üniversite dipte dolaşmaktadır. Umarım daha sonra toparlar. Ben şimdi bu konuda konuşmak üzere KESK sözü size bırakmak üzere söz veriyorum.
Ben de KESK Antalya Şubeler Platformu adına öncelikle Suzan Hocama tekrar hoş geldiniz diyorum. Ee, Barış akademisyenlerimizden ve KESK'li arkadaşlarımızdan binlerce arkadaşımız gece yarısı çıkartılan kararnamelerle işlerinden edildiler. O günlerde bizlere odun kabuğu yesin diyenlere inat, bizler o günden itibaren alanlarda, sokaklarda, yaşadığımız her yerde direnmeye, mücadele etmeye devam ettik. Ve o zaman attığımız bir slogan vardı, K H K'lar gidecek, biz kalacağız dedik. Şimdi geldiğimiz süreçte ben de e, K H K'lı olarak iki yıl önce göreve döndüm. Ama birçok arkadaşımız hala mahkemelerden gelecek olan cevapları bekliyorlar. Ki bizler yıllarca adına oyalama komisyonu dediğimiz OHAL komisyonlarından kararlar çıkmasını bekledik. Birçoğumuz hakkında herhangi bir soruşturma, herhangi bir ceza olmadığı halde yıllarca neden atıldığımızı dahi bilmeden o süreci yaşamak zorunda bıraktık. Bizler ağaç kabuğu yemedik çünkü bizler dayanışmayı bilen insanlardık. Dayanışarak, beraber direnerek bugüne kadar geldik. Evet, bugün Suzan Hocam'ın sevincini hep birlikte yaşıyoruz. Ee, ama bizler şunu söylemek istiyoruz ki tek bir arkadaşımız dahi kalmayana kadar mücadeleye devam edeceğiz. Ve biliyoruz ki mutlaka K H K'lar gidecek ama bizler onurumuzla yaşamaya, direnmeye devam edeceğiz. Hoş geldiniz. Teşekkürler.
Yani ben de bugün bugün ve bu yedi yılda destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Kişisel olarak destek olanlara, Tabip Odası'na, Çağdaş Hekimlere, e, bütün e, destek olan bütün kurumlara, sendikalara, Eğitim Sen'e, e, hepinize teşekkür ediyorum. E, KESK'e teşekkür ediyorum. E, bugünleri göreceğimizi biz biliyorduk gerçekten. E, benle başladı. Hepsi devam edecek. Hepimiz geleceğiz tek tek. Umarım üniversite daha güzel bir yer olur. Üniversitenin aşağı doğru gidişi umarım yukarı doğru döner o gün. Teşekkürler.
Tamam. Ee, öğretim, e, biz de arkadaşımızın, e, öğretim, ben kendi adıma değil, Öğretim Üyeleri Derneği adına konuşuyorum.
Öğretimler Derneği.
E, biz de e, hoş geldin diyoruz. Gelmenden dolayı olduğu, olan e, e, o sevinci, biraz ifade ettiğin sevinci biz de paylaşıyoruz. E, ve e, üniversitelerin e, ayakta durabil, var olması için en temel şey düşünce ve ifade özgürlüğü. Bu, e, bunu savunan e, sizler olarak e, hepimiz e, onun e, bir parçası olduğumuzu ifade etmek isterim. Arkadaşlarımın bu konudaki e, de, e, size olan e, desteklerini ifade etmek isterim. Evet.
Ben biliyorum.